Herkese merhaba. Ben Samsun Remax Kuzey'den gayrimenkul danışmanı Yakup AYDIN. Bugün sizlerle özellikle hisseli gayrimenkullerde sıklıkla gündeme gelen ön alım hakkı, diğer ismiyle şufa hakkı ile ilgili görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Şufa hakkı, ön alım hakkı Medeni Kanunumuzun 732 ve devam maddelerinde ifade edilmiştir ve bir haktır. Dolayısıyla bu hakkı kullandığı için kimseyi ayıplamamak gerekir diye başlayayım. Dolayısıyla bu bir haktır. Peki nedir bu hak? Hisseli olarak bir gayrimenkule malik olan kişiler kendi hisselerini satmak istediklerinde kanun koyucu der ki öncelikle kendi ortaklarına satmaya çalış. Eğer ortaklarına satmazsan burayı başkasına satarsan ben ortaklarına belirli bir süre boyunca burayı senin tapuda gösterdiğin bedel üzerinden ön alım hakkı veriyorum. Dolayısıyla bu konuda alıcıların, özellikle alıcıların, yani hisseli gayrimenkul alan kişilerin son derece uyanık olması gerekir. Şimdi hisseli gayrimenkulünüzü almak, bir hisseli gayrimenkulünüz var. Ortaklarınıza gittiniz. Ortaklarınıza dediniz ki benim paraya ihtiyacım var, buraya satmak istiyorum. Ve onlar da o anda maddi durumları elverişli olmadığı için alamayacaklarını söylediler. Sadece size sözlü olarak ilettiler. Siz onlardan herhangi bir yazılı beyan almadınız ve burayı başka bir kişiye, hissedar olmayan biri sattınız. Burada mevcut hissedarların tapu tarihinden itibaren 24 ay boyunca tapudaki bedeli mahkeme veznesine yatıraraktan burayı sizden ön alım hakkı vardır ve mahkeme bu hakkı kabul eder. Hisseli gayrimenkul alan bir kişi tapu bedelini ben belediye rayicinden göstereyim yanılgısına düşerse sadece o bedel kendisine ödenilerek kendi daha fazla ödediği halde gayrimenkulünü elinden kaptırabilir. Bu ise ön alım hakkı kullanan kişiler sanki art niyetliymiş bir izlenimi verebilir. Ancak burada asıl art niyetli olan tapu bedelini düşük gösteren kişidir. Çünkü devlete karşı hile yapmıştır, iyi niyetli değildir ve bu iyi niyetini mahkemede de iddia edemez, savunamaz. Mahkeme zaten bunu dinlemez. Peki hisseli gayrimenkul alan kişi ne yapmalıdır? Önce baştan başlayalım. Bir hisseli gayrimenkul almak istiyorsanız bununla ilgili her şeyi yazılı yapmanız gerekir. Öncelikle ortaklarınıza gitmeli. Ben bu gayrimenkulü şu tarihler arasında, örnek veriyorum 1 Aralık'la 10 Aralık arasında Yakup Aydın'a 1 milyon bedelle satmak istiyorum. Bu ön alım hakkınızı kullanacaksanız ben bu malı satamıyorum, almak istemiyor vatandaş. Buradan vazgeçtiğinize dair beyanda bulunur musunuz tarzı bir imzalı kağıt alırsınız ve o tarihler arasında o bedelle o kişiye yapacağınız bir satışta ilerleyen süreçte buradaki ön alım haklarını kullanmak istediklerinde bu yazılı beyan sizi kurtaracaktır. Ancak o beyana rağmen siz kişide, tarihte veya tutarda bir değişiklik yapıp Mesela 1 milyona satacağım dediğiniz yeri tapuda 100 bin lira gösterdiyseniz, Yakup'a satacağım dediğiniz yeri Mehmet'e sattıysanız, aralığın 1 ile 10 arasında satacağım dediğiniz yeri tuttuğunuz aralığın 20'sini sattıysanız tabii ki paydaşlara, yeni eski hissedarlara ön alım hakkını kullanabilecekleri bir alan açmış olursunuz. Dolayısıyla buna dikkat etmek gerekir. Peki ön alım hakkı olacağı için hissenizi satamıyorsunuz. Başka ne yapabilirsiniz? Feragat yazısı alabilirsiniz. Hissedarlarınızdan kişi, tarih ve tutar belirtmeksizin notere gider bir feragat yazısı alırsınız. Bunu tapuya şerh edersiniz. 10 yıl boyunca tapudaki satışlarınızdan dolayı, hisseli satışlarınızdan dolayı şahıslar bu ön alım haklarından feragat etmiş sayılırlar. Peki bunları da yapmadınız ve satış aşamasına geldiniz. Hissenizi satıyorsunuz. Siz de hisse alıyorsunuz. Hissenizi alırken en önemli husus tapuda gösterdiğiniz bedeldir. Yine örneğimizden gidelim. 5 dönümlük bir yerde 1 dönümlük yeriniz var. Bunun da 1 milyon piyasa değeri var. 1 milyona alıyorsunuz gerçekte. Ama belediyeye gittiniz, rayicinin 100 bin lira olduğunu öğrendiniz ve bunu 100 bin liradan göstermek istediniz. Yandınız. Kendi elinizle kendinizi ateşe attınız. Ön alım hakkı kullanmak istemese bile diğer hissedarlara altın tepside kendinizi emanet ettiniz. Şimdi ön alım hakkını kullanmak isteyen kişi belli bir niyeti yoksa bile sizin bu gafletinizden, yanlışlığınızdan veya muvazaalı işleminizden dolayı bu hakkını artık kullanmak istiyor olabilir. Siz burayı 100 bin lira olarak gösterirseniz eğer 100 bin lira artı tapu masraflarını mahkeme veznesine depo eden diğer ortaklar, eski ortaklar burayı sizden alacaklardır. Peki şunu yapabilir misiniz? 1 milyonluk bir yeri ön alım hakkının kullanılmasını engellemek için 2 milyon olarak gösterebilir misiniz? Tapudaki değerini 2 milyon gösterdiniz ve ön alım hakkını kullanmasına engel olmak istediniz. Bu şekilde yaptığınızda ön alım hakkını kullanmak isteyen hissedarlar bu bedelin kendi haklarını kullanmalarının engellenmesi amacıyla yüksek gösterildiği iddiasıyla gerçek değerin tespiti için bilirkişi incelemesi veya diğer hususların göz önüne alınmasını isteyebilirler. Mahkeme bunu dikkate alır ve inceler. Eğer gerçek değer 1 milyonsa, bilirkişi de bunu tespit etmişse malınız tekrardan 1 milyon değerden tespit edildiği anlaşılır. Bunu mahkeme veznesine yatırılmasını ister ve sonrasında da bu mal gerçek değeri olan 1 milyondan ön alım hakkını kullanacak kişilere intikal ettirilmiş olur. Şimdi buralarda hisseli bir gayrimenkulde hisseyi alan kişiler 24 ay boyunca eski paydaşların, eski hissedarların ön alım hakkı tehdidi altındadır. Özellikle enflasyonist dönemlerde bu 24 ay süre çok uzun bir süre gibi gelebilir. Özellikle malın değerinin çok ciddi erimesine sebep olabilir. Burada yapılması gereken 24 aylık süreyi beklemektense notere gidip noterden paydaşlarınıza ben burayı şu tarihte şu kişiden şu bedelle satın aldım. Burada ön alım hakkınız vardır. Bu ön alım hakkınızı 3 ay içerisinde kullanabilirsiniz. Eğer bunu kullanmazsanız bu hakkınız Sona erecektir içeriğinde olan bir ihtarname çekmektir. Bu ihtarnamenin harcı çok düşüktür, tapu harcı gibi yüksek değildir, bir maliyetli bir harç değildir. Ancak burada zaten böyle bir hakkı kullanmayacak olan kişilerin aklına böyle bir şey getirdiğiniz için kendi ayağınıza sıkmış olabilirsiniz. Burada onlara tebligatta bulunup bulunmamanın gerekliliğine siz karar vereceksiniz. Ancak acizane özellikle enflasyonist dönemlerde böyle bir tebligatın böyle hak kullanılacaksa da en azından ilk 3 ay içerisinde kullanılması açısından zararın büyümemesi, malın değerinin çok ciddi kaybedilmemesi, alacağınız değerin güncelliğini yitirmemesi açısından elzem olduğunu düşünüyorum. İhtarname gönderdikten sonra ortaklar 3 ay içerisinde mahkeme yoluyla bu malı alabilirler. Şimdi de hisseli gayrimenkul alım satımlarının hepsinde ön alım hakkı kullanılabilir mi? Buna değinelim. Hisseli gayrimenkul aldığınızda hisseli gayrimenkulü alış şekliniz ön alım hakkını kullanıp kullanmayacağını direkt etkiler. Bu eğer normal bir satış ise burada ön alım hakkı kullanılabilir. Ancak bu normal bir satış değil de örneğin cebri icradan, yani icra yoluyla aldığınız bir mülk ise ve siz bu mülkte icradan aldığınız mülk %50'si, %50'si de başkasınınsa o başkası, yani ortak kişi size karşı ön alım iddiasında bulunamaz, hakkını kullanamaz. İcra yoluyla satışlarda ortaklı bir mal alırken böyle bir tehditten olmadığını bilerek alabilirsiniz. Ancak son dönemlerde özellikle Milli Emlak, TOKİ, belediyeler veya diğer kamu kurumlarının yaptıkları normal satışlarda, icra yoluyla satışlarda değil, normal satışlarda böyle bir hisseli mala ortak oluyorsanız hissedarların size karşı ön alım hakkı olduğunu bilmeniz gerekir. Milli Emlak'tan bir yer aldınız, Milli Emlak buranın yarısını sattı veya sadece %99'unu sattı. %1 hisse, 1 metrekare bile olsa başkasının varsa, o daha önceden hissedarsa buraya, devlet aradan çıkması, Milli Emlak aradan çıkmasıyla hissedar siz oluyorsanız size karşı ön alım hakkını kullanabilir. Aman dikkat edin bu konuya. İkincisi bağış. Bağış yolu yapan satışlarda da yine el değiştirmelerde de ön alım hakkı kullanılamaz. Ancak bu bağışın gerçek bir bağış olup olmadığını siz mahkemede ayrıca iddia edebilirsiniz. Takas yolu yapılan el değiştirmelerde de yine bunun takas olup olmadığı iddia edilebilir. Ancak takas ve bağış yolu yapılan el değiştirmelerde ön alım hakkı kullanılamaz. Bir diğer ön alım hakkının kullanılamadığı husus ise fiili taksim konusudur. 5000 metrekarelik bir arsada 5 kişinin ortak olduğunu düşündüğümüzde her bir kişinin tapudaki hisselerinin neresi olduğu belli değildir. Ancak çünkü paylı mülkiyette ben 5'te 1'e ortağım ama bu hangi 5'te 1 olduğu belli değildir. Ancak siz fiili olarak burası benim, burası senin, burası onun, burası bunun diye 5'e böldüyseniz Ve bunlara sınır çizgileri çizdiniz, ağaç diktiniz, meyve ağacı diktiniz, ötekiler başka bir şey yaptı. Yani herkesin nerenin sahibi olduğu fiili olarak belli oluyorsa bu fiili taksimden eğer üzerinizde kalan 1000 metrekareyi sattığınızda eski hissedarlar ön alım hakkını kullanamaz. Ön alım hakkı ile ilgili ifade etmek istediğim bir diğer husus da hisseli gayrimenkul alım satımını kendisine bir gelir kaynağı, bir iş kolu olarak görüp buradan hisse satıp aynı zamanda mevcut hissedarlarla da beraber hareket ederek bu malı tapuda düşük bedelle gösterilmesini sağlayıp daha sonradan buna ön alım hakkını kullanan ve bunu meslek edinen kişiler olduğunu bilmenizi isterim. Bu hem art niyetli bir davranıştır. Ancak sizlerin de bu konuda kanunu bilmemek mazeret değildir ilkesi gereğince lütfen dikkatli olun. Hisseli gayrimenkul alırken sizlere diğerleri ön alım hakkını kullanmaz dense bile kendinizi emin hissedebileceğiniz bir alanda konumlandırmaya çalışın. Burada onlardan yazılı beyan almaya çalışın. Kendi bedelinizi mutlaka gerçek bedelden tapuya beyan edin. Tapu harcını düşük göstermek maksadıyla rayiçlere yakın bedelden göstermeyin. Yoksa kendinizi çok büyük bir sıkıntı içerisinde bulabilirsiniz. Paranızı mutlaka bankadan gönderin. Aynı zamanda mümkünse hissedarlarınıza 3 ay içerisinde 3 aylık süre tanıyacak şekilde bir ihtarname çekin. En azından 24 ay boyunca korkulu rüya görmekten daha iyidir. Çünkü paranız ciddi şekilde eriyebilir. Son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Yargıtay 24 aylık sürenin bitmesine çok az bir zaman kala açılan ön alım haklarında sizin 24 ay önce ödediğiniz bedelin güncelliğini yitirmiş olmasına rağmen sadece bu bedelin yatırılarak ön alım hakkı kullanılmasına olur vermektedir. Her ne kadar bu tutar güncelliğini yitirmiş olsa bile Yargıtay içtihatlarına göre bu bedel yatırılaraktan bu malınızı elinizden kaybedebilirsiniz. Bu anlamda son dönemde Anayasa Mahkemesi'nin objektif bedel tespit edilmesi gerekir tarzı kararları olmuş olsa bile şu andaki mevcut Yargıtay uygulaması budur. İlerleyen süreçte belki bu değişebilir. Ancak hepinize iyi günler, bol bereketli günler diliyorum. Saygılar sunuyorum.